Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Sanat Danışmanı Sayın Davut Güloğlu birlikteyiz. Davut Bey merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi Davut Güloğlu'nu tanımayan yoktur tabii ki. Çok sevdiğimiz bir sanatçı. Davut Bey farklı bir yönüyle görüyoruz, siyasetçi yönüyle görüyoruz. Peki neden Yeniden Refah Partisi Davut Bey ve neden siyaset?
Tertemiz olan tek parti o da Yeniden Refah Partisi'dir. Çünkü milli görüş davası hiçbir zaman ne ülkesine ne milletine hiçbir zaman yanlış yapmamıştır. Tarihinde bile 1960'tan beri, yani 63'ten beri Necmettin Erbakan'ımızın kurmuş olduğu parti ve söylemleriyle beraber dikkat edersek Yeniden Refah Partisi'nin zaten kuruluşu neden olduğunu ve niçin orada olduğum apaçık ortadadır ya.
Peki Yeniden Refah Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olacak mı? Yoksa Fatih Bey kendisi mi direkt Cumhurbaşkanı adayı olacak?
Tabii Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı adaylığını zaten kendisi ifade etmiştir televizyonlarda, sosyal medyada, her katıldığı programda.
Evet.
Genel Başkanımızın deyimiyle söylüyorum, söylemiyle eğer bir partinin başkanıysanız siz zaten Cumhurbaşkanı adaysınız.
Evet.
Yani onun için bunun zaten altını çizerek her zaman kendisi ifade etmiş. Bizim şu anda adayımız Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'dır. Cumhurbaşkanı adayı.
Peki, evet. Peki Davut Bey, Millet İttifakı'na bakış açınız nedir? Ve Cumhur İttifakı'na tabii bu arada.
Şimdi Millet İttifakı'nı eleştirmek biz böyle çok daha nazik dille eleştiriyoruz. Oluşum bizi çok mutlu etmiyor. Açıkçası hiç olmayan bu devletin içerisinde, hükümetin içerisinde olan bir dünya lider var farkındaysanız. Yani o liderler parti oluşumuna geçmiş ve o parti kurmuşlar ve bu ülkeye 15 yıl bakanlık yapan var, başbakanlık yapan şahıslar var tabii ki. Parti başkanları var ve ayrıyetten de masanın altı derler her zaman. Biz masanın altını da çok dikkate alıyoruz. Bu konuda tabii ki oradaki seçmenler, özellikle seçmenlere biz sesleniyoruz. Eğer gerçekten milli duygularını sahiplenecek, bu ülkeyi sahiplenecek, hem ülkesine, bayrağına, vatanına, hem dış güçlere karşı hem de içteki olan hainlere karşı savaşabilecek, dik durabilecek tek partiyiz. Biz bunu buradan iletelim. Tabii ki Cumhur İttifakı'na gelince biz Cumhurbaşkanı'nın yaptığı her zaman şöyle söyleyeyim, doğrular hep alkışlamışızdır. Partinin, parti tüzüğündeki oluşumlar, yanlışlara da her zaman karşı durmuşuzdur. Eğer biz diyoruz, tüm buradan da sesleniyoruz. Genel Başkanımızın da seslendiğini birçok kanallarda duymuşuzdur. Biz doğru olanın, doğru siyasetin, edebin, ahlakın yanındayız. Biz artık kavga, gürültüden bıktık. Biz Gerçekten bu milleti nasıl rahat ettirebiliriz? Bu milletin önünü nasıl açabiliriz? Sanatın, kültürün, geleceğimizin, teknolojimizin, tabii ki tarımımızın, bu insanların sıkıntılarını nasıl çözebiliriz? Oluşumunun içerisine girmişiz ve biz bunun için kitaplarımızı bile yazmışız. Hiçbir parti kitap tüzüğü yazmamıştır. Altına imzası olan tüm oradaki MKYK üyesiyim ben de.
Yeniden Refah Partisi çok yeni bir parti olmasına rağmen hızlı gelişti gördüğüm kadarıyla, doğru mu?
Şu anda Yeniden Refah Partisi tabii şu anda her ay birinci olarak çıkıyoruz üye sayısı olarak.
Üye sayısı falan bayağı bir arttı sanırım.
Bunlar yayınlanıyor. Biz bundan da çok aşırı derecede rahatsızlık duyuyoruz. Bizde yalan yok, bizde dolan yok, bizde sahtekarlık yok, bizde hırsızlık yok, bizde rüşvet yok. Bizim gerçekten arkamız, önümüz, sağımız, solumuz, dibimiz tertemiz. Onu çok iyi biliyorlar ve asla ve asla en önemli dikkat etmekle halkımız da bunu biliyor. Her çıktığımız yerde de söylüyoruz. Adalet, adalet, adalet. Zenginle fakir dava oluyorsa zengin kaybedecek haksızsa. Yani eğer zenginle zengin de dava olduğu zaman kimin daha çok dayısı var, kimin daha çok gücü olduğu olan kişi kazanmayacak. Adaletli o kazanacak. Biz bundan yana adalet gelmeden huzur gelmez. İlk önce adalete sımsıkı sarılacağız. O adalet de Allah'ın ipine bağlı. Allah'ın ipine sımsıkı sarılan, inanıyorum ki dünyada her şeyden gelir. Biz Allah'ın ipine sarılmış ve tabii ki o şekilde de davamıza da sarılmış bir partiyiz. Onun için Allah bu girmiş olduğumuz yolda taçlandırır ve başarıyla çıkar. İnanıyorum halkımız da çok iyi anlıyor. Çok güzel karşılıyor ve kucaklıyor. Hepsine de buradan teşekkür ediyorum.
Peki gençlerin yaklaşımı nasıl sizce Yeniden Refah Partisi'ne sizce?
Arayış değil. Milli görüş davası uyumaz. Hiçbir zaman adaletsizlik olan yerde sesini çıkarır. Ezilenin yanındadır. Hangi dinden, hangi milletten, hangi ırktan olursa olsun ezilenin yanında olan bir partiyiz. Bunu gençlik çok iyi algılıyor. Şimdi Z kuşağı dedikleri gençlik benim için Osmanlı kuşağıdır. Ülkenin bence en güzel eğitimi almış ve donanımlı bir gençliktir. Tek istedikleri doğru bir liderdir, adaletli bir liderdir. Çünkü gençliğimizi bu şekilde yönlendirmek ve değerlerine sahip çıkabilecek platformlar oluşturmak lazım. Biz onların üzerine de çalışıyoruz. Allah'a şükür olsun. Bu tek bizim koşturmamızla gitmiş olduğumuz konferanslarda ya da vermiş olduğumuz üniversitedeki de ben katılıyorum bazı üniversitelere, konferanslarla bunun üstesinden gelemeyiz. Bunu tamamen parti olarak sahiplenmiş, öyle bir yolda yürüyoruz. Ama gençliğimizi Önce televizyonlar, sosyal medya her yere el atmamız gerekiyor. Yani biz kendimiz olarak tepki göstermemiz gerekiyor. Yanlış olan her şey. Bunu da gören gençliğimiz var. Şükürler olsun. Yani yanlış olanı bunun ne hale, bunu nasıl yayınlarlar diye çok büyük bir tepki de gösteriyorlar. Yani şükürler olsun ki gençlik de anlıyor. Biz de gençliğe daha iyi kendimizi anlatabilmemiz için bize imkan verilmiyor. Sosyal medyada olsun biz kendimizi biraz anlatabiliyoruz. Televizyonlarda nedense haberlerde hiç yokuz. Yani dikkat ederseniz tüm televizyonlarda Davut GÜLOĞLU 3 yıldır MKYK üyesi, Genel Başkan Sanat ve Kültür Başdanışmanıyım. Bir kez daha bana mikrofon tutulmamış. Dememişler ki ne işiniz var sizin Refah Partisi'nde? Neden siyasete girdiniz Davut GÜLOĞLU diye sorulmamış. Ama etten püften bir şey yapsam her gün kapımda olurdu televizyonlar. Ama ben de televizyonlara soğumuşum. Aynı şeyi gardımı almışım. Onlar bizden uzak duruyorsa ben de onlardan uzak duruyorum.
Haklısınız. Peki evet.
Yani onun çok, bak bu konu çok hassas bir konu.
Evet.
Dikkat ederse gençlik uyanacak. Neden bizi görmezden geldiklerini biraz düşünsünler. İki ellerini kafalarının arasına alıp bir düşünsünler. Davut kardeşlerini çok sevdiklerini biliyorum. Ben hem abileriyim hem kardeşleriyim. Neden bizi görmezden geldiklerini lütfen ve lütfen altını çizerek onlara sesleniyorum. İyi düşünsünler. Neden televizyonlarda yokuz ve Yeniden Refah Partisi tüm illerinde teşkilatlanmasına rağmen tüm köylerindeki sandıklarına kadar hazır olan bir parti ve üye sayısı her geçen gün artan bir parti ve bu milli görüş davasına her geçen gün büyüyen bir parti, ses getiren bir partiyi neden medya görmez? Bunu bir düşünsün. Özellikle Z kuşakta dediğimiz kardeşlerime sesleniyorum. Onlara sesleniyorum. Onlar çünkü akıllı, okumuş, daha ayakları yere basan, kültürüne, kitabına ben inanıyorum daha sadıktırlar. Ama onları yönlendirecek bir lider arıyorlar. O lider de ben onlara sesleniyorum. İyi araştırsınlar. Doktor Fatih Erbakan'dır. İyi araştırsınlar. Araştırıp oylarını kullansınlar. Ben onlardan tek isteğim budur. Yani böyle televizyonlardan izleyip de bizleri eleştirmez, bizi görmezden gelmesinler. Bence araştırıp ondan sonra karar versinler oylarını kullanırken. Çünkü ülke hepimizin ülkesi. Bu vatan bizim vatanımız. Onun için sahip çıkmaları lazım.
Sahip de oyla çıkılır. Biz demokrasi diyoruz, sesleniyoruz, bağırıyoruz. En büyük demokrasi mitinglerinde katılan bir sanatçı kardeşleri olarak, bir bu vatana, bayrağına aşık olan bir sanatçı kardeşleri olarak hiçbir zaman vatanımı, ben dedim ya, vatanım varsa, söz konusuysa sanatı elimin tersiyle iterim dedim. Ben bunu her zaman söylüyorum. Önce vatan, vatanı olmayanın sanatı da olmaz. Ben bunu hep söylemişimdir. Onun için kardeşlerime sesleniyorum. Daha hassas baksınlar. Daha hassasiyet ve incelesinler. Sık dokusunlar. Bu oyuncak değil. Siyaset oyuncak değil. Siyaset gırgır şamata yapılan bir yer değil. Siyaset geleceğimiz demektir. Geleceğimize sahip çıkmaları için çok dikkat etsinler.
Evet, çok haklısınız. Biliyorsunuz son günlerde Gülşen büyük bir gaf yaptı İmam Hatipler hakkında ve tutuklandı. Bu konu hakkındaki görüşünüz nedir? Bir sanatçı olarak sizden de öğrenmek isterim.
Şimdi o kadar oluşumda baktığınız zaman o kadar iğrenç şeyler oluyor ki bir sanatçı gözüyle şimdi konuşuyorum. Hem sosyal medya üzerinde olsun hem yani evet, o arkadaş asla ve asla çok yanlış açıklama, çok küçük bir açıklama ya, yani o dünyasına kendisine baş başa bırak. Ama noktasında o kadar olum şeyler var ki ceza kesilebilir, para kesilebilir. Farklı algıyı bazı güçlerin, öyle düşünüyorum, bazı güçlerin yapılan bir şey olarak algılıyor. Yani çok daha farklı olabilir. Bence tüm belediyeler, tüm Türkiye'deki organizasyonların bunlara karşı çok büyük bir tedbir alması gerekir. Ve konuda evet, bir sanatçı böyle bir gaf etmiş, gaf değil söylenen zaten çok tanıyoruz. Kınamıyorum. Kendi düşüncesi, özgürlüğüne ama tutuklama konusuna katılmıyorum. Bir sanatçı yani yorumlama ya özgürlükten dolayı ya da söylediği özgür davranışından dolayı tutuklanması bence çok bu ele kaçabilir zaten tutuklamasına. Bunu cezayla nasıl söyleyeyim, daha çok maddi bir cezayla, yani bunu sorgulanıp bu halkın buna tepki göstermesi, bunu genel anlamda organizasyonların yapılan belediye organizasyonlara tepki olarak konser verdirtmek, cezalarsın. O cezayla beraber sanatçılar bir yanlış yaptı. Yani o kadar yanlış olan şeyler var ki işte baktığınız zaman Netflix'te neler dönüyor? Ahlak yapısı almış. Ben o zaman gidip Netflix'i hepsini toplayıp içeri atsınlar. Orada Şirketler birbirine girmiş. Yani çocuklarımız Netflix izliyor. Onun için baktığım zaman ben bu konuda sanatçıyım ama bu konuda sanatçı kimliğimle konuşuyorum. Siyasi kimliğim değil bu. Bu benim kendi fikrim. Yani edep, yani şöyle söyleyeyim, edebi, ahlakı her ülke kaldırmaz. Her ülkenin bir kültürü vardır. Bizim ülkemiz bunları kaldırmıyor. Bunları dile getirmek lazım. Yani biz yadırgamıyorum. Ben onları kınamıyorum. Onlar gitsin hangi ülkede bunları yapmak istiyorlarsa onu kaldıran ülke orada yapsınlar. Bizim ülkemiz bunları kaldırmıyor. Bunları görmek lazım. Biz çocuk yetiştiriyoruz. Bir baba olarak konuşuyorum. Bir baba olarak konuşuyorum ve bunlar beni çok üzüyor. Ya bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü aile en kutsal şeydir. Aile en kutsal şeyimizdir. Bizim değerlerimiz en kutsal şeylerimizdir. Biz aile konusunda çok yani çok artık
Hassas bir milletiz, doğru.
aile konusunda çok artık yani şöyle söyleyeyim, hem hassasız ama aile konusunda da biz yani çok tavizler verdik.
Maalesef.
Tavizler veriyoruz. Biz birlik olacağız. Sesimiz bir olacak. Gür çıkacak. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. O zaman milyonlar birleşince tüm dünyaya sesimiz duyulur. Biz olmazlarımızı iyi altını çizmemiz lazım. Biz değerlerimizin iyi altını çizmemiz lazım. Biz kim olduğumuzu asla unutmamamız lazım. Nereden geldiğimizi, ne için mücadele verdiğimizi, hangi dinden, hangi inançtan olduğumuzu iyi bilmemiz lazım. En modern baktığın zaman en modern ve en saygı duyulan ve en kucaklayıcı insanlığı, hayvanlığı, doğayı sahiplenen, kucaklayan ve asla ve asla adaletten taviz vermeyen bir dine sahibiz. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Buna çok iyi sahip. Ben sanatçı olarak çok kelimelere dikkat edebilirim.
Çok haklısınız.
Yani ben burada sizin gönlünüzü etmek için, bazı dernekleri mutlu etmek için, bazı düşünce yapılarına saygı duyuyorum amacıyla da konuşabilirdim. Burada farklı kendim olmayabilirdim. Ama ben kendim babamdan, annemden doğduğum günden beri kendimim bu vatana, bu millete, bu değerlere sahip çıkan bir sanatçı oldum. Asla da bunu ne sattım ne de satın teklif, çok teklif aldım ama alınmak için. O tekliflere elim tersiyle her zaman benim bir tek her zaman söylediğim gibi benim bir tek satın alabilirler, o da ölüm satın alabilirler. Asla ve asla olmazlarımı hiç kimse değişmez.
İnançlarım. Allah'a sığınıyorum. Öyle yürüyorum. Korkum yok. Sanattan biliyorsunuz. Altını ben 40-50 konser yapan bir sanatçı yazları.
Evet.
İşlerimden oldum. Bir de belki 10'a düştü işlerim. 5'e düştü. Hiç beni üzmüyor. 3 yıldır ben bu partideyim. Ben doğru yolda olduğumu biliyorum. Güzel şeyler bırakmak için mücadele veriyorum. Doğru insanlar siyasette olacak bundan sonra. Doğru konuşanlar, paradan sebepken paranın peşinde değil, hakkın peşinde bu milletle beraber yürüyecek insanlar o siyaseti yapacak. Hakkın ipine sarılarak, birisi ne der diye, insanlar ne der diye düşünmeden, yani ya da birine torpil yaparak iş sokan bir toplum olmayacağız. Hak eden işine gidecek, hak eden çalışacak. Adaletli olacağız. O da ilk önce birey olarak başlar. Kendimizden ilk önce adaletli olacağız. Sonra etrafımız senin adaletinle beraber o çoğalıma sahip olacağız. Biz önce kendimizi aynaya bakıp düzeltmemiz lazım. Yani bana çatmayan yılan bir yaşa, bin yaşasın. Nasıl yaşasın? Komşuna gelmiş, yılan girmiş. O komşu senin komşun, akraban. Biraz sonra onların içine giren yılan senin evine girecek. Oturacaksın, onunla muhabbet edeceksin. İstemez çocuklarını kaybedecek. O yılan seni de sarmış olacak. Biz bir olacağız. Bugünü düşünerek yaşamayacağız. Yarınımızı düşündüğümüz öbür dünyayı da düşüneceğiz. Öbür dünyayı unutursak bu dünyada hiçbir önemini, değerini bilemeyiz, anlayamayız. Az önce sizlere gösterdim. Hiç programa başlamadan önce doğayı gösterdim. Bu kadar güzel, bu kadar güzel ressam olabilir yaratıcıdan başka. Bu kadar güzel bir ressam. Yani bir insanın ressamlığını, sanatını günlerce medyada konuşuyoruz. Yazıyorlar, çıkıyorlar. Bu Allah'ın bu kadar güzel ressamlığını niye yazıp çizmezler, inanmazlar? Ya da niye bunu adaletli davranmazlar? Bunları iyi düşünmek lazım, iyi algılamak lazım.
Evet, çok haklısınız. Peki Davut Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mıdır?
Öncelikle şunu ekleyeyim. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben kolay kolay tabii ki programlara katılmıyorum.
Evet.
Ama böyle sosyal medyanın içinde olan bütün haber programları böyle yapan tüm kardeşlerimi de kucaklıyorum. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tabii çok şeyler daha var.
Tabii.
Uzun konuşmamız gereken.
Tabii.
Ben böyle biraz tabii ki dolu tarafımız var. Onları hiç boşaltmadım. Dolu tarafıma dokunsanız aman Allah'ım aman oralara çatmıyoruz. Onları uzun inşallah sizle beraber, sizin beraber karşı karşıya hakikaten güzel bir program yaparız. Orada tartışırız.
İnşallah.
Kongreler devam ediyor. Antalya var, Konya var, Eli var ve kongrelerimiz devam ediyor. Yeniden Refah Partisi duraksızın çalışıyor ve hiçbir partinin kazanamadığı, hiçbir partinin ulaşamadığı rakamlara ulaşmış. Biz geliyoruz. Bunun altını çiziyorum. Ne derlerse desinler. Nasıl görmezden gelirseler gelsinler. İnanın bana biz meclisteyiz ve geliyoruz. Bizde baraj sıkıntısı yok. Bunu hepsi biliyor. Ne kadar bizden bahsetmeseler de etmesinler. Ama çünkü hak bir gün yerine sahip çıkacak. Çünkü hak bir gün o koltuklara sahip çıkacak. Biz hakla beraber yürüyoruz. O halkın sesi, biz halkın sesi, Hasan komple ümmet, komple ezilenler için hangi dinden, hangi ırktan olursa olsun onlar için yürüyoruz. Biz ezilenle beraberiz. Biz adaletten yana, adaletle beraber koşan bir parti.